Hiç elletmiyorsun. Ellemek istiyorum, elletmiyorsun.
Bu sefer ben gideyim böyle bir şey yapalım. Evet. Şimdi hem çok seviyorum diyorsun hem de seni yazıyorum diyorsun. Yanlış anlama da Buğlemi ezdirmem size. Ona göre haberiniz olsun. Evet.
Sıradaki.
Ben gidiyorum.
Aynı sistemde.
He?
Aynı sistemde.
Aynı sistemde.
Yani şey, yani program olur.
Merhaba. Kusura bakmayın. Yemek yiyorum. Halime, seni yazıyorum. Senin şu anı yaşamamaktan, her şeyin fotoğrafını çekmenden usandım artık. Çay, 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 türkü, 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 fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf. Bu yüzden senden sıkıldım. Lütfen sen git.
Sıradaki.
Aslında buraya gelmeden önce seni yazmayı düşünmüyordum. Ama çok mızmızsın. Her oyunda, her şeyde sorun çıkartıyorsun. Bu yüzden seni yazmaya karar verdim. Lütfen artık oyunlara itiraz etme, mızıkçılık yapma. Seni yazıyorum. Umarım anlamışsındır.
Evet. Evet. Bırak.
Ya biraz zor yazıyor. Bir dakika bekleteceğim. Şöyle. Buğlemciğim, evet benle yatıyorsun. Ben bu durumdan çok rahatsızım. Sürekli sürekli beni yatakta <laughs> resmen dövüyorsun. Tamam, yatmayacağını söyledin ama kıyafetlerimi kullanıyorsun, takılarımı kullanıyorsun, saçlarımla çok fazla oynuyorsun. O yüzden yine de seni yazıyorum ama seni çok seviyorum. Sanırım bu adadan gitmen gerekiyor artık. Çünkü yıldım.
Evet. La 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 la. Tamam bırak Ferhan, bırak, bitti mi?
Öptüm.
Evet, bitti. Evet.
Halime şöyle gel. Kaysana sen ileri.
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Evet.
Evet, oyları açıyoruz. Halime. Halime 1. Buğlem. Bir Halime, bir Buğlem. Emin. Vay be. Bir Halime, bir Emin, bir Buğlem. Ben. Evet. Buğlem. İki Buğlem, bir Emin, bir Halime. Ve son oy.
Böyle.
Ben yokumdur.
Evet. Bu son oy Buğlem'e çıkarsa Buğlem gidiyor. Emin ve Halime'ye çıkarsa ikisi birden gidiyorlar.
Fatih Kenan Atlas.
Perihan. <laughs> Evet, Perihan. Böylelikle Buğlem gidiyor.
Kim beni yazmış acaba?